Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerleyiz ve bugün farklı bir şey yapacağız. Ne yapacağız Deniz? Deniz'e bir kargo geldi. Açtık ve içinden bir sürü fotoğraf çıktı. Deniz'in en sevdiğimiz fotoğraflarını çıkarttırdık ve ne yapacağız? Bir adet yapıştırıcımız var.
Anne, o, o derin dizinin arkasında bu bu sotaya <coughs> Konak gazetesi.
Efendim? Bakayım, bakayım. <laughs> Çok komik olmuş. Evet, hepsi çok güzel fotoğraflar. Dediğim gibi bu yapıştırıcıyla arkalarına yapıştırıcı süreceğiz biraz ve bu fotoğraf, e, duvarı fotoğraflarla dolduracağız. Tamam mı anneciğim? Orasını fotoğraf duvarı yapalım.
Fire, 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 fire.
Oralara istediğin yere yapabilirsin ama burada babanla falan fotoğrafın var ya, senin doğmuş e, bir albüm şeyin var. Görüyor musun? Orada kolaj gibi bir şey var.
Evet.
Onun gibi devam edeceğiz işte. Bunlarla o bölümü dolduracağız. Eğer oraya sığmazsa diğer tarafa doldurabiliriz. İstediğin gibi yapabiliriz. Mesela ben bunu seni izleyenlere göstermek istiyorum. Benim en sevdiğim fotoğrafın.
Anne. Hadi, hani,
<laughs> Bak bu.
hani, di, di, o, onda, bunda ne var? Da, da,
Bakacağım, merak ettim, bakacağım. Aa, Deniz oyun alanındayken. Deniz, bizim bir tane fotoğrafımız vardı. Nerede? Evet, bakın Deniz'le ben varım.
dati,
Çok güzel çıkmışsın Deniz. Burada bir aile fotoğrafımız var. Bir bakar mısınız çocuklar? Deniz'in bebekliği hiç benziyor mu? Deniz bana bak. Bana bak.
Dattım.
<laughs> Alakan yok. Bakar mısınız? Deniz bak. <laughs> Hiç benzemiyor.
Dati bunu.
Bu, bakın burada da Deniz kendini selfie çekmiş.
Hı.
<laughs> Yine biz. Bizi buldum. Şimdi hazırsan başlayalım. Bak burada da arabayla var. Senin en sevdiğin fotoğraflardan birisi. Bisiklet sürüyorsun falan. Hepsi çok güzel fotoğraflar. Şimdi bunu duvarımızı hazırlayalım. Başlayalım mı?
Ah.
Evet, Deniz yapışkan sürüyor şu an. Evet, kalk anneciğim ayağa. Ben sana düz vereyim. Düz bir şekilde yapıştır duvara bebeğim. Hadi bakalım, istediğin yere ilk senle başlayalım. Yapıştır, kurumasın hadi.
Hmm.
Yapışkanı kurumasın. Evet, duvarımız tam düz değil ama umarım olur.
Ah.
Tutmuyor mu?
Tut diyor, sen yaz.
Dur bakalım hemen. Evet, o duvarımıza olmadı Deniz ama burası düz olduğu için buraya yapıştırıyoruz. Şimdi gel bakalım. Sıra sende. Yapıştıracaksın. Gel buraya.
Bu şekilde her yerine yapışkan değdiriyoruz.
Yeni yeni aldım.
Al bakalım, bunu bir duvara yapıştır da görelim. Aa, çok güzel bir fotoğrafmış, o da sürpriz oldu bana. Evet. Tamam.
Anne gidelim.
Tamam, sen yap bir tane de. Evet, yapıştırdık. Şimdi oldu. <laughs>
Öyle.
Tamam, devam edeceğiz diğerlerini de. Burayı tamamen dolduracağız. Çocuklar, devam ediyoruz. Gayet güzel oluyor. Biraz yavaş ilerliyoruz. Ama size yaptıkça göstermeye devam edeceğiz. Deniz kayboldu bu arada. Ah, çadırın içinden çıktı. Bana fotoğraf veriyor Deniz. Değil mi anneciğim? <clears throat> Bir bak, el salla. Çocuklar, bizim fotoğraf bölümümüz, duvarımız tamamlandı. Gördüğünüz gibi tamamı Deniz'in fotoğraflarıyla oldu. Zürafa kayboldu içinde Deniz.
Evet. Burada rüyası kayboldu.
Harika oldu.
Ortada kaldı. Kuta yüzünden.
Evet, Deniz'in doğduğu andan itibaren bütün şu ana kadar olan tüm fotoğrafları burada. Böyle bir alan yaptık kendimize. Ay, iki fotoğraf olmuş yan yana. <laughs> Harika oldu bence.
Anne için sana diğer yanı.
Evet anneciğim. Harika oldu. Bize bakar mısınız? <laughs>
Hadi hadi.
Çok güzel.
Evet.
Evet, yine biz. Deniz'in selfie'si.
Ama giderdi.
Aile fotoğrafımız. Evet, yine biz.
Aa giderdi.
Evet, her yerde varız. Babayla var.
Ne?
Babanla da var.
Babam var.
Deniz'in tüm halleri böyle. Harika bir bölüm oldu bence burası. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve size de güzel bir fikir oluşturmuştur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.